Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kod vereceğim. Şimdi o zaman uzatmadan önce hemen başlayalım videomuza. Şimdi ilk kodumuzu söylüyorum ama bir dakika. Şimdi başlayalım. Ee, bak şuradaki kırmızı adama basıyorsunuz. Sonra buna basıp da alttaki şeye basıyorsunuz. Ee, yazma yere basıyorsunuz. Oradan ben şimdi yazacağım. Siz de oradan görebilirsiniz. Ama sizler için şöyle bir küçülteyim şeyimi. Heh. Şimdi burada ne diyor? Başlayalım hemen. Şuradan sayıcı yerine gidiyoruz. Ve beş, yedi, yedi, dört, otuz iki, elli iki, oy dur, elli iki, sonra da elli ikiden sonra ne? sıfır üç. Bu kodu yazdığımızda şöyle bir şey çıkıyor. Eğer görüyorsanız şu an, dur şu an şunları çıkartayım. Böyle bir şey çıkıyor. Bakın böyle. Arkasında böyle Hello Kitty var. Böyle işte. Şimdi pantolonuna geçelim o zaman. Pantolonun kodu da on, on dokuz, kırk sekiz, ay kırk altı, kırk altı, sonra da seksen beş, kırk iki, dur, kırk iki ve sıfır. Biliyorum ben böyle geç yazıyorum ama siz, siz, siz görün diye geç yazıyorum. Yoksa yazmam ki. Neyse. Şimdi ikinci, ikinci kodumuzu, ay üçüncü kodumuzu yazalım. Ne diyor şimdi burada? on üç, sonra sıfır, yetmiş iki, yetmiş iki yazdı mı? Heh, doğru yazmışım. on dört, otuz dört, altmış yedi, otuz dört, altmış yedi.
Böyle bir saç çıkıyor. Bakın. Şöyle göstereyim, böyle topuzu var. Şöyle bir saç. Yani ben bu saçı beğendim. Şimdi onun bir tane de tokası mı ne, onu vereceğim. Biz üçüncüdeydik değil mi? Evet evet üçüncüdeydik. Şimdi ne yazacağız orada? Şimdi şunu yazalım. on üç yazın gene. sıfır yedi. Sonra yirmi yedi. Sonra yirmide, yirmi yediden sonra neymiş? elli yedi. yirmi dört yedi. dört, yedi. Bu kodu da yazdığımızda böyle bir yüz çıkıyor. Dördüncüde böyle bir yüz var. Sonra dördüncüyü de bitirdiysek şunu yazalım. Beşinciye geçtik. Bak ne yaptım senin yüzünden.
Video mu dedin?
Oy, yanlışlıkla küçük bir hata oldu. Neyse. yetmiş iki. seksen altı. elli dört. yetmiş sekiz, yetmiş bir. yetmiş sekiz, yetmiş bir. Böyle de bir tane beyaz kulak geliyor bakın. Şöyle beyaz bir kulağımız var. Şu anda ben bunları böyle tek tek yazıyorum ya. Ama bazıları böyle hemen komple koyuyorlar ya. Ama ben öyle yapamıyorum. Bir tane kızdan kopya çekip de yaptım. Ama güzel bir kostüm olacak. Merak etmeyin. Şimdi nerede kalmıştık ha? Kaçıncıdaydık? bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya geçtik. Şimdi buradan on iki yazın. Eğer rahatsız ediyorsa büyüteyim ben bunu bence. Büyüteyim, büyüteyim. on iki. Sonra yetmiş bir.
yetmiş bir sonra yetmiş bir mi o? Heh, evet. elli yedi. elli yediden sonra doksan bir. doksan birden sonra seksen dört ve beş. seksen dört ve beş. Heh, bakın böyle bir toka geliyor. Aslında o kızda bir tane de şapka vardı. Ama ben şapkayı istemediğim için toka taktım. Bu. Şimdi bir dakika. Geri geldim arkadaşlar çünkü tuvaletim vardı. Neyse. Altıncıdaydık şimdi. Şimdi sonuncuya geçtik. En sondakini yazıyorum. üç tane bir. Sonra kırk beş. Bir daha beş. Sonra on dokuz. altmış üç ve beş. Bu kodu yazdığımızda da ne çıkıyordu ya? He, çanta çıkıyordu. Çantamızda böyle bir. Bak şu anda gözükmüyor ama bak bir dakika. Arkamdaki şeyi çıkartayım. Oy, bu değildi. Bakın saçı çıkartıyorum. Böyle bir şey çıkıyor. Bak çok tatlı. Neyse. Bu kodumuz da böyleydi. Yarın iki tane kod vereceğim. Ve onlar da çok tatlı. Görürsünüz inşallah. Ama lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biliyorum benim kanalımı bilmiyorsunuz. Ama lütfen abone olun. Çok güzel bir kanal bu. Eğer abone olmazsanız yarın ikinci videoda tatlı yüzü ve tatlı şapka ya da bir şey işte. Tatlı yüzümüz, tatlı saç mı bilmiyorum. Onu vereceğiz. Eğer abone olmazsanız ve like atmazsanız onu vermeyeceğim. O zaman şimdiden videoyu kapatalım. Bay bay.